Canlılar dünyası incelendiğinde yukarıdaki canlılardan hangi özelliğin ortak olduğu söylenir? Amip, bakteri, mantar verilmiş. Amip tek hücreli bir ökaryot, bakteri tek hücreli bir prokaryot, mantar ise tek veya çok hücreli bir ökaryot canlıdır. Prokaryot olan canlı yukarıda sadece bakteridir. Çok hücreli olabilme en fazla mantar için alınabilir. Mantarda çok hücreli gruplar bulunabiliyor. Metabolizmaya sahip olma tamamı için ortaktır. Ototrof beslenen bir canlı en fazla yukarıda fotosentez yapan, kemosentez yapan bir bakteri olabilir. Eşeyli üreme yine e, bakıldığı zaman mantarda vardır. Ama bakteri ve amip gruplarda eşeysiz ikiye bölünmeyle çoğalma görebiliyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Canlıların tamamında sitoplazma, D N A ve R N A, ribozom gibi hücresel yapılar bulunmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Tüm canlılar metabolik faaliyetlerini sitoplazmada gerçekleştirir denmiş. Bu ifademiz doğrudur. Sitoplazma ortak olarak bulunan bir yapıdır aynı zamanda. Tüm canlılar mutasyona uğrayabilir demiş. Mutasyon geçirmek zorunda değildir bir canlı ama mutasyon geçirmek ortak bir özellik olduğu için yine bunu alıyoruz. Tüm canlılar kendine özgü madde sentezi yapabilir demiş. Yani protein sentezi yapabilir demiş. Zarsız organel olan ribozomda protein sentezi tüm canlılarda ortaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Canlılarda gerçekleşen yapım ve yıkım tepkimelerinin tamamına metabolizma denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapım tepkimesi değildir? Protein sentezi, amino asitten protein oluşumu bir yapım olayıdır. Glikoz sentezi fotosentez olayı olduğu için bir yapım olayıdır. Nişasta sentezi yine glikozdan nişasta üretildiği için bir yapım olayıdır. Kemosentez yine üreticilerin yaptığı bir organik besin sentezi olduğu için yapım olayıdır. Yağ hidrolizi yani sindirim, yıkım yani katabolik bir olay olduğu için cevabımız E seçeneğidir. Tüm canlılarda belirli düzeyde organizasyon görülmektedir. Buna göre hangileri tüm canlılarda ortak görülen biyolojik organizasyonlardandır? Şimdi baktığımız zaman atom, molekül, organel, hücre, doku, organ, sistem şeklinde bir organizasyon basamağı vardır. Canlılarda hücreye kadar olan organizasyon basamağı ortaktır. Fakat doku, organ, sistem görmem için o canlının mutlaka çok hücreli olması gerekmektedir. O yüzden bu üç yapı ortak değil iken hücreye kadar gösterilen organizasyon basamakları ortak olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir.
Kendi besinini kendisi üreten canlılara ototrof canlılar denir. Buna göre aşağıdaki canlılardan hangisi ototrof canlı değildir? Bitki hücresi bir üretici ototroftur. İnorganikten organik besin sentezleyecek. Siyanobakteri yine üretici bir bakteridir. Fotosentez yapabiliyor, klorofili var, kloroplastı yok. Algler yine üretici olan e, ökaryot protist grubunda yer alıyorlar. Öglena ışık varlığında fotosentez yapabilen yine tek hücreli bir protistadır. Mantarlar tamamen tüketici canlılardır. Üretici olan hiçbir formları yoktur. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki grafikte X ve Y canlılarının zamana bağlı büyüme hızı verilmiştir. Buna göre X ve Y canlıları aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Baktığımız zaman büyüme hızı olarak e, burada kimi verdi? E, sabit kimi verdi? Ben şunu biliyorum. Bitkilerdeki büyüme sınırsızdır. Hayvanlardaki büyüme sınırlıdır. Sınırlı bir büyüme gösteren canlı hayvan hücresi olacakken sürekli büyüyebilen bir canlı, sürekli bölünür dokuya sahip olan bir canlı. Biz buna meristem doku diyoruz. Meristem yani bölünür hücreye sahip olan bir canlı bitki hücresidir. Bu yüzden X canlısı bitki olacaktır. Bitki olmayanları elersiniz. Y canlısı da hayvan hücresi olacaktır. O yüzden aslan ve çam olarak alabiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. Canlılar metabolik faaliyetlerini gerçekleştirmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Bu enerji besinlerin parçalanmasıyla elde edilir. Parçalanma sonucu oluşan metabolik atıklar ise hücrelerden dışarı uzaklaştırılır. Böylece iç denge sağlanmış olur. Ayrıca canlılar nesillerin devamı için de birey sayılarını arttırır. Bu faaliyetler için de enerji harcanır. Bu veriler dikkate alınarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Canlılar yaşamlarını sürdürmek için mutlaka beslenmek zorundadırlar. Çünkü besin parçalanmasıyla bir enerji üretimi meydana geliyor. Canlılar yaşamın devamı için üremek zorundadırlar. Canlılar neslin devamında birey sayısını arttırırlar. Fakat üremek zorunda değillerdir. Sadece ortak bir özelliktir. Canlılar enerji ihtiyacını solunumla karşılarlar. Besinlerin parçalanması sonucunda enerji elde ediyorlar. Canlılarda metabolik faaliyetler sonucunda homeostasi dediğimiz iç denge sağlanır. Tüm canlılar boşaltımla metabolik atıklarını uzaklaştırmayı sağlayacaklardır. Yanlış olan cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda Akdeniz'deki bir balık türünün sıcaklığa bağlı yüzme hızındaki değişim verilmiştir. Grafikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sıcaklık arttıkça balıkların yüzme hızı sürekli artar.
Sürekli artışa bağlı yüzme hızında azalma meydana gelmiş. Burası yanlış. on beş santigrat derece sıcaklıkta balık türünün yüzme hızı maksimumdur demiş. Maksimum olan aralık burası. Yani on beşin üstü. Düşük sıcaklıkta balık türünün yüzme hızı daha yüksektir demiş. Sıcaklık arttıkça yüzme hızı azalmış. otuz derecenin altındaki bir değerde yüzme hızı maksimumda. O zaman burası doğru. Akdeniz'deki balıkların tamamı on beş santigrat derecede hızlı yüzer demiş. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Tamamı yüzmüyor. Tüm balıklarda yüzme hızı sıcaklığa bağlı değildir demiş. Yine bununla ilgili bir yorumda bulunamayız. Doğru olan cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki tepkimelerden hangileri bitki ve hayvanlarda ortak görülmesi beklenir? İnorganik maddeden organik besin üreten bir canlı, üretici bir canlı olduğu için bitki olabilir. Hayvanlar tüketicidir. Basit organik molekülden kompleks organik molekül üretme olayına protein sentezini alabiliriz. Protein sentezi tüm canlılarda ortak olarak meydana gelir. Organik maddeleri inorganik maddeye çevirme olayı solunum olayıdır. O zaman bunu yine tüm canlılarda ortak olarak alabiliriz. Kompleks organik maddeleri basit organik maddelere çevirebilme yani sindirim olayıdır. Sindirim yine canlılarda ortak olan bir özelliktir. iki, üç ve dördün bulunduğu cevap E seçeneğidir.